Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, ben Mert. Ee, şuradan tam bir kaçayım videoya giriş yapana kadar. Şey, e, şimdi ekranda gördüğünüz gibi e, şu adam var ya, şu depik atıyor. <laughs> Şu de, özür dilerim bir dakika. Ee, bir, şey, e, bir dakika ben videoyu durdurup hemen geliyorum, bir sorun çıktı. Evet, geri geldim. <coughs> Ee, gerçekten bir sorun çıktı ve bu kez geldim. Oyun durduruk, ya duruk şekilde. Ee, şimdi, oo, ne yapacağız? Ha, diyor ki hoppa. Şöyle adamı hallet. <clears throat> Evet, bu da şey örümcek hissi olayı. Bakın. O, ne oldu? Bu ne biçim bir olay? Şimdi anlamadım. Götüme girdi o adamın kılıcı. <laughs> O kılıç götüme şey, e, o sert yer götüme girdi ve hala ölmedim. Çok iyi. Hop. Şöyle şeyimizi de yapalım. Oha. Öl artık. Şöyle yapayım. <clears throat> Evet, gene geldiler. <clears throat> Ee, bu arada arkadaşlar şey, e, oyun sesini duyamıyorsunuz ama ben onu en kısa zamanda düzelteceğim. E, hatırlatıyor bize Q'ya basarak hareketlerden kurtulabileceğimiz. Bir de hayvan gibi böyle uçuyor bizim. Ne diyor? <clears throat> Ya bir şeyler anlatıyor, boş verin siz. Bu arada geldi gene bizimkiler. Bu kez ne diyor? Gene hatırlatıyor Q'ya basarak kurtulacağımız. Ya.
Şöyle bu hareketleri ben oyunu birazcık oynadığım için biliyorum. Ve bu oyunu seri yapacağım. Tabi e, belli bir süre sonra bana <clears throat> çok kötü şeyler gelirse, e, yorumlar gelirse oynama bu oyunu diye bırakırım. Ya çünkü oynamayı düşündüğüm iki oyundan biriydi bu. Aslında üç oyun ama biri hata verdi. Çünkü fanım dönmüyor. Şu anda kasa açık. Ee, neyse <laughs> şu anda az önce yani yanlışlıkla öyle oldu ama şimdi düzelir o da. Şu anda adamlar bana hayvan gibi daldığı için. <coughs> Bir şeyler anlatıyor. Ee, hala bir şeyler anlatıyor. Üzgünüm, kapım açılmıştı, onu kapattım hemen. Ee, ya oğlum yeter artık, gelmeyin la. Hepinizin ırzına geçtim işte. Böyle bir fail da yaparım işte. Yanlış tarafa bakarak o tarafa da vururum yani. Bakalım. Oh. Sen kime vuruyorsun la? Ya. Öldürme pislik. Açın lan kapıyı. Ana yangın var. Hiç hatırlamıyorum burayı. Aslında Hasan da video çekecek de e, video çekecek program sıkıntısı var. E, e, bir de yani öyle. Eğer video çekme şeyini hani programını hallederse biliyorsunuz Hasan'ı ilk videomuz ve ikinci videomuz Minecraft Co-op serisinden. Ee, işte program sıkıntısı var, yoksa o da video çekmek istiyor. Ve yani tam bizim kanalımızdan sayılmasa da bizim kanalımızdan o da. Oh, çok güzel hareket yaptım. Hmm. Şu anda kasanın içi açık aslında. Böyle yaparım hepinize. Oğlum nasıl adam bak. Hack açtı tabii adam. Hop.
Hoppa. Eğer şey, ben gerçekten Spider-Man takipçisiyimdir. The Amazing Spider-Man oyununu PlayStation'da almayı düşünüyorum. Ee, biliyorsunuzdur oyunun gerçekten çok güzel çıktı. Filmini de izledim aslında. Ha, yani aslında da işte izledim yani. Ee, güzel olmuş gerçekten. Diğer filmlerin yanında gerçekten güzel. Ee, sanırım orada küçük zıplamam gerekiyordu. Onunla ilgili şöyle zıplayayım. Şöyle tek zıplayışla çıkmak iyi değildir. Ee, yukarıda şey var. Ee, Combo meter var. Bakın ben de şu anda full. Ya tam anladım. E, beni ee, diyor ki şey diyor. Şimdi git onları süper hareketini yap diyor. Aha süper hareketim dediği de bu. Bu ne biçim hareket? E beni işte hani e, bu süper harekette efekt çok kötü. Süper hareket dediği combo meter'de olduğunda. Ve şu arkadaki bana çok piç piç bakıyor. Piçin dolu. Bak bak bak. Demedim mi? Bana piç piç bakıyor. Ateş edecek dedim. <clears throat> Ee, şimdi buradan nereye gideceğiz? Ha. Bu da işte e, örümcek hissimizle ilgili. Ee, biliyorsunuz Peter Parker, evet, onun şeyi var şimdi. Hisleri var. Ee, hissediyor bazı şeyleri. Burada da adamın arkada olduğunu hissediyor. Ee, bir de bunu kullanma süremiz var. Kısıtlı. Bir kaç saniyedir. Kısa biraz. Bakın bunu hissedemedi. Hissetmesi gerekirdi. Diyor ki duvara yapış diyor. Hoppa. Böyle yapışırım. Şunları şey yapacağım. Bakın orada da bir efekt sıkıntısı var ama oyun gerçekten biraz şey. Hani kalite şey yani eski bir oyun. O kadar eski değil ama. Benim bilgisayarım biraz kötü. Onu en kısa zamanda yenileyeceğim bilgisayarımı. Hoppa. Yanlış mı yaptık? Ha yok. <coughs> Ee, tamam adamı halledeceğiz. Ben buraya çıkmadım. Neyse. Ee, orada bir şey yok. Adamı arkadan alacağım herhalde şöyle. Hoppa. Şöyle. Aslında acaba oraya atınca da ölüyor muydu?
O adam duvara yapıştı. Sülük gibi yapıştı. Amele sümüğü gibi yapıştı. Ee, ilk bölüm büyük ihtimal tutorial, şey tutorial'a geçecek. Ve hatta iki bölüm bile sürer mi? Sürmez ya. Ee, buradan nereye gidiyoruz acı? Bana yol navigasyonluk yap. Ben buraya girdim. Ha, çok iyiydi. Unuttum. Ee, ara sıra böyle etkinleşim şeyleri var. Ee, basacak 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 diyor. Yani ne deniyor ona? Ee, hold on yok. Press and release mi? Öyle bir şey. Hoppa. Burada bir sanırım bir. Evet. Ha, şey diyor. E, space'e basılı tutarsan daha uçabilirsin diyor. Ama ateşe girince de canımız gidiyor. E, artık hatırlatmasan iyi olabilir. Oo, buradan oraya uçacağım. Gülüyor şu anda adam. Tam piç bu adam, anlatan adamdı. <laughs> O hareketi de ben yanlışlıkla yapıyordum eskiden. Çözdüm nasıl yapıldığını. Hoppa. Aslında sırf artistlik. Oğlum masayı kırdım gözünüzün önünde. Oo. Tamam oğlum. Hala canımda bir sıkıntı yok. Kombu meterim oldu. Ya he he he. Superman oldum. Ya harbiden şu hareket çok sinirimi bozdu. Ne de olsa biz Superman değiliz. Biz bir hani tam kahramanız açıkçası. O da var ama e, hani öyle uçmak Superman'e özel. Bak bak Kamil'e bak. Fake attım kanka. E ha. Tamam. Dur bakayım. Artık hatırlamıştım. Ee, bir şöyle çevirseydik. Neyse. Ee, birazdan bu videoyu... Allah ne oldu? Of. Şey unuttum tabii, burada bana öyle acayip acayip atraksiyonlar yaratıyor. Tekrar yaptıracak. Hızlı düşün falan hani diyor. Ee, hadi. Denemek istiyorum. Yaptım.
Karıyı kurtardık. Ee, işte örümcek ağıyla. Bu karı kim? Çok tanıdık. Oha, az önce çok kötü bir animasyon hatası oldu ama çaktırmamaya çalışacağım. Ee, evet, bakın şurada şey M J. Ee, geçtim burayı. Sıkıcı çünkü. Ben bir kere izlemeyi denedim ve evet, tamamdır. Ee, son intronu şey intro diyorum, özür dilerim. Tutorial'ın son kısımları şey diyor, e, <clears throat> işte örümcek ağını falan öyle bir şeyler yaptırıyor. Ee, evet. Tamam pampa. Ha. E, kamera çok uzak, böyle olmaz. Ben böyle yapamam. Adam uçuyor şu anda. Ee, az önce bir şey oldu ama ben anlamadım. Ee, neden buraya tırmanamıyoruz? Ha şey, e, bina falan yoksa şey diyor, e, şey, e, ne deniyor? Swing'in anlamı neydi İngilizce'de? Ha, İngilizce olarak biliyorum da Türkçe'de tam ne olarak geçiyor bilmiyorum. İşte böyle A'da böyle. Yani A atmayı falan yapamazsın diyor bina yoksa. Ee, ben bu tutorial'ı anlamıyordum. Diyor ki buradaki sarı yere. Ee, ne de diyor? Evet arkadaşlar, ilk bölüm gerçekten e, uzun olsun istemiyorum. Zaten zamanım da yok bugün bu videoya. Hani hmm, ya şimdi bu videoyu ben büyük ihtimal şu anda çektiğim günden bir hafta sonra yüklerim. O zaman o size bugün gibi gelir. Yani size göre yarın veya bugün video gelebilir. Size göre. Bana göre haftaya video gelir. Ee, şu anda ha şey A atmamı istiyormuş ama ben yürüyeceğim. Veya A da atabilirim.
Böyle şeyler var. Ee, güncellemeler var. Bir tane hareket vardı. Onu yapabiliyor muyum? Ha, yapıyorum. Büyük ihtimal burada bir tane suçlu araba var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, hepinizle tekrar görüşmek üzere. Şöyle bir e, şey yaparken bitireyim. Görüşmek üzere. Bir dakika, nasıl bitir?